İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, İlkadım'ın esnaf ziyaretleri yapmaya ve vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor. Esnafların ve vatandaşların görüş, öneri, düşünce ve taleplerini dinleyen Başkan Kurnaz, Gazi Caddesi'nde bir esnafın kaldırım ile ilgili talebini dinledi ve çözümü için talimat verdi. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Gazi Caddesi ile Divitçioğlu Caddesi'nin kesiştiği noktadaki kaldırımları onararak daha güvenli ve konforlu hale getirdi. İstişare kültürünün önemine dikkat çeken Başkan Kurnaz, herkesi can kulağıyla dinliyoruz. İstişare kültürüne son derece önem veriyoruz. Hemşerilerimizle olan diyalogumuz neticesinde ilçemizi daha yaşanılabilir bir noktaya getireceğiz. Gazi Caddesi'ndeki ziyaretlerimiz sırasında bir esnafımızın kaldırım ile ilgili talebi oldu. Hemşerimizin talebini dinledik. Biz de bu talebi vatandaşımızın güvenli ve konforlu ulaşımını sağlamak için talimat verdik. Ekiplerimiz gerekli çalışmalarını tamamladı ve Gazi Caddesi ile Divitçioğlu Caddesi'nin kesişimindeki kaldırım hızlı bir şekilde onarıldı. İlkadım Belediyesi ve şahsım vatandaşlarımızın her anında hep yanında olmaya devam edecek dedi.